Öztürk Bey geldi.
Başka bir habere geçebiliriz. Yani bir iki cümlelik bir röportaj. Yani
Biz aynı. O ben daha yetkili, yani daha az yetkiliyim.
vaktiniz olursa gelirsiniz. Yani arkada böyle bir gelirsin. Aynen işte, aynen öyle. Çünkü abi genel genel haberler hep yapıldı.
Evet.
Onun içerisinde
Evet, evet. Abi ben kravatlı adamdan bıktım. Bana dedi devlet adamı dedi çıkarma, siyasetçi çıkarma. Bana... Burası şehrin içinde ama şehrin dışında olan bir alan. Dokumapark Müzeler Kompleksi şehrin içerisindeki en büyük yeşil alan, bir vaha gibi düşünün. Bir beton şehrin içerisindeki bir vaha gibi düşünün. O vahanın içerisindeki de tam merkez burası. Burası insanların gelip ormanın içerisinde kitaplarla buluşabileceği, kendisi ve ailesiyle birlikte zaman geçirebileceği, okuluyla ve kitabıyla buluşabileceği bir alan ve şehrin içerisindeki bin beş yüz metrekarenin de sadece kitaba ayrıldığı bir alanı düşünebiliriz. dört bin kitap koleksiyonunun yerelde burada yüz otuz bin farklı kitabın ve koleksiyonun da hemen yanı başında Cemil Meriç Kütüphanesi'nde olan bir kompleks. Üç tane kütüphaneden oluşan bir zincir halka burası. Cemil Meriç Kütüphanesi, Orman Kütüphanesi ve aynı zamanda da Burhanettin Onat Çocuk Kütüphanemiz var. Şehrin en büyük kütüphaneler zinciri ve merkezi burası.
Kitap okuyorum. Çok sevdim. Böyle masallar gibi aynı.
Çok güzel bir yer.
İlk kez mi geldin Ece?
Evet, annemle beraber ilk kez geldim. Gelirim.
İster misin?
Çok güzel bir yer.
Ee, kızımı dolaştırmaya getirmiştim. Buradaki büyük kütüphaneyi ziyaret etmek istedik ama burayı gördük. Çok hoş, çok güzel. Çocukların da güzel vakit geçirebileceği bir yer. Ee, zaman değerlendirip kitap okumak istedik. Bir daha geldiğimizde de sürekli buraya gelip kitabını okutturacağım çocuğuma.
Будем смотреть, да? Делаем. Давай мы посмотрим. Посмотрим. Вот смотри, какая здесь картинка. Давай я помогу открыть? Çilek. Biz burada yürüyoruz ve kitap okuyoruz. Benim kızım kitaplar çok seviyor. Çok güzel bir atmosfer. Ben bu parkta çok seviyor.
Çünkü hem sessiz hem ortam olarak çok güzel ve rahat bir şekilde ders çalışıyoruz. Yani evde çalışmaktansa burayı tercih ediyoruz. Ee, yani bizi seviyoruz. Hem güzel, normalden farklı bir atmosfer. Sürekli aynı masa sandalye olmasındansa biraz daha hani farklı yapılar olması bizim için de daha iyi.
Açık hava.
Evet, hem açık hava hem sessizlik bizim için çok daha güzel.